Merhaba arkadaşlar. Bugün öyle bir video çekeceğiz ki yanımda Hasan var. Yarın bizim bilsem sınavımız var.
O yüzden yarın video gelmiyor.
A Aynı saatte ve yarın video gelemiyor. Çünkü yanımda arkadaşlarım olmuyor. O yüzden yarın video gelemiyor.
Ben olmuyorum. Ben bunların sınavda değilim.
Kaç kaç yıl sonra YouTube'a geri dönmüşümdür. Yıl bile olmamıştır.
iki bin on dokuzdan başladı pu yazın.
Hayat
Hayır.
Yu yazın yu.
hayatımda ilk video.
Yu yazın.
Arkadaşlar iki bin on sekizde mi başladım ne YouTube'a?
iki bin iki bin
İki yıl olmuştur.
Arkadaşlar yalan söylüyor, bir yıl olmadı.
Oğlum iki yıl oldu.
Yalan arkadaşlar, inanmayın bu bana.
Arkadaşlar üç yüz altmış beş gün herhalde video çekmedim.
Ya.
Yalancı.
Hasan bilmiyorum.
Yalancı keçi ya.
Şey, belki video
Arkadaşlar bakın. Bu bana inanmayın yoksa sizi döver he. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
arkadaşlar
Görüşürüz. Bay bay.
gelmedik.
Geldik.